Selam, bu videoda Vue'ya giriş yapacağız ve Composition API'yi de inceleyeceğiz. Aslında asıl amacım Vue, MongoDB bir de Express'i kullanarak bir tane CRUD API videosu yapmaktı. Ama o videoyu yapmadan önce bir tane giriş videosu güzel olur diye düşündüm. O yüzden bu videodayız. Şimdi Vue nedir? Vue frontend uygulamaları yazmamıza olanak sağlayan, bize kolaylıklar sağlayan bir framework ve bu framework'ü nasıl dahil ediyoruz, nasıl kuruyoruz? Öncelikle bilgisayarınızda npm'in yüklü olduğundan emin olun. Daha sonra hangi işte IDE'yi kullanıyorsanız onu açın ya da direkt bilgisayarınızın terminalini açın ve global olarak Vue CLI'ni kurun. Npm install -g @vue/cli deyip kurabilirsiniz. Ben de zaten son versiyonu yüklü. Tek yolu bu mu? Hayır. CDN kullanarak bile bir tane Vue uygulaması geliştirmek mümkün. Yani ama en çok kullanılan ve en iyisi bu. Aynı zamanda içerisinde bir tane böyle güzel bir interface var. Girip oradan paketleri yükleyebiliyorsunuz. Uygulamanızın durumuna bakabiliyorsunuz falan filan. Baya güzel şeyler var. Şimdi ben şu an Vue Intro diye boş bir klasördeyim. Vue uygulaması oluşturan bir tane Vue Create deyip daha sonra oluşturmak istediğiniz klasörün adını yazıyorsunuz ama ben zaten bulunduğum klasöre oluşturmak istediğim için nokta koyup buraya oluşturacağım. Evet, bu dizinde olmasını istiyorum. Burada özellikleri seçmemize yarıyor. Yani React'teki gibi her şeyi kendiniz yüklemiyorsunuz. Burada size en baştan seçtiriyor ve aynı zamanda mesela Vuex'e baktığımız zaman Vuex bir state management aracı. React ile bir state management uygulaması yapmak için Redux ya da başka bir state management aracı kurmanız gerekiyor. Vue'da bunlar built-in olarak var. Vue'da çoğu şey built-in olarak var React'e göre. Aslında baktığımız zaman yani React Vue'nun yanında biraz daha kütüphane gibi kalıyor. Biraz daha basit kalıyor. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz ama burada mesela bu uygulamada router kullanmayacağım ama ben router'ı yine de seçiyorum. Çünkü göstermek istiyorum. Vuex dediğim gibi state management, bu videoda işimiz yok. CSS'i kuruyorum. TypeScript olmayacak. Burada seçebileceğiniz bir sürü şey var ve versiyon olarak 3 versiyonu seçiyorum. History mode mu kullanmak istiyorsun diyor. Hayır. Burada Sass seçiyorum. ESLint ve Prettier'ı seçiyorum. Lint on save'i kapıyorum. Enter diyorum. Burada Babel ESLint config dosyalarını nerede tutmak istersin? İlgili config dosyalarında bu bir boilerplate olsun mu diyor. Hayır diyorum. Kaydediyorum. Uygulamamızın yüklenmesi biraz zaman alıyor. Bekleyelim.
Evet, uygulamamız kuruldu. Bir bakalım nasıl bir şey bu. Source klasörüne bakalım. Burada main.js var. Burası uygulamamızın oluşturulduğu yer. Vue'dan create app fonksiyonunu import edip burada create app deyip bu en üst seviyede main komponentimiz olan app.vue'yu buraya göndermiş. Burada import etmiş, create app'in içerisine göndermiş ve bununla bir Vue uygulaması oluşturmuş. Daha sonra uygulamayı oluşturduktan sonra .use diyerek kullanmak istediğiniz özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Az önce uygulamayı kurarken mesela ben router'ı seçmiştim. Onu direkt otomatik olarak kendisi ekliyor ya da Vuex'i seçseydiniz o da buraya eklenecekti. Daha sonra burada nokta mount app diyor. Bu nokta mount aslında tam olarak monte etmek anlamına geliyor burada. App ID'si. Bu ne peki? Ne bu yani? Buradaki public klasörünün içerisindeki index.html'e gittiğimiz zaman şunu biraz azaltayım, şöyle küçülteyim. Burada bir tane div var. ID'si app. İşte bu bizim Vue uygulamamızın durduğu yer. Bu public klasörün içindeki index.html'de app ID'li divin içerisinde uygulamamız burada. Çünkü burada öyle monte etmişiz biz onu. Burada router'a bakalım. Router neymiş? Burada gördüğünüz gibi routes diye bir tane array tanımlamış ve burada bizim route'larımız var. Mesela slash'teyken home komponentini gösteriyorum ve aynı zamanda route'lara isim veriyoruz. Bunu da başka yerlerden erişirken kullanabiliyoruz. Ya da slash about'tayken about ismini vermiş ve burada bir tane komponent import etmiş fakat buradaki gibi değil. Buradaki şey ne? Bu aslında bu lazy load diye geçiyor. Bu slash bizim uygulamamızın ana sayfası. Home komponentini burada direkt import etmiş. Fakat burada yaptığı şey sadece slash about'a giderse kullanıcı bu about.vue'yu o zaman import ediyor. Bu da web sitesinin performansını arttırıcı bir özellik. Bu yüzden lazy load kullanılıyor burada. Aşağıda da create router fonksiyonu import etmiş Vue Router'dan ve bunun içerisine history'yi ve routes'u gönderip router'ı oluşturmuş. Daha sonra da bunu main.js içerisinde import edip .useRouter diyerek uygulamamızda kullanabiliyoruz. Burada views içerisinde home ve about var. Hatta uygulamamızı başlatıp görelim. Npm run serve diyerek uygulamamızı başlatabiliriz. Localhost 8080'de uygulamamız hazır. Evet, açtık uygulamamızı. Şunu kapayalım. Burası bizim ana sayfamız. Hemen gidip bakalım. Şu app.vue'ya bakalım. Bir inceleyelim. Yani bir Vue klasörü nasıl bir şey?
Burada yukarıda bir tane template var. Burası aslında tamamen bir HTML gibi gözükse de bunu aslında bir render fonksiyon olarak düşünebiliriz. Burası bizim ilgili komponentte renderlanan yerimiz. Bu router view, router view'un yukarısına bütün route'larımızı koyuyoruz. Burada mesela iki tane router link vermiş. Router link bir tanesi slash yani ana sayfaya gidiyor. Bir tanesi about'a gidiyor. Ve içerisinde home ve about yazıyor. Aslında baktığımız yer burası. Bunlar router link diye geçiyor ve route'larda gezinmemizi sağlıyor. Mesela about'a bastığım zaman "This is an about page" diyor. About komponentini yüklüyor. Az önce gördüğümüz lazy load'la birlikte. Burada işte stili vermiş. Şu stili kaldırıyorum şuradan. Şimdilik işimiz yok. Zaten bir tane CSS kütüphanesi kullanacağız, İşimiz kolaylaşsın diye. Buradaki her şeyi de kaldırıyorum. Şuraya altına script taglarımızı açıyorum buraya. Bu ne lan? Ve içerisine export default diyorum. İşte burası scriptimizin geleceği yer. Burada işte Composition API'dan falan bahsedeceğiz. Ama şimdilik buraları ellemiyorum. Şimdilik template içerisine basit bir form yapacağız. Ve bu videoda yapacağım uygulama benim basit bir to do uygulaması. Çoğu önemli şeyin üstünden geçmiş olacağız bu uygulamayla. Şimdi dediğim gibi bir tane CSS kütüphanesi kullanacağım. Adı bulma.io. Hemen gidelim. Burada npm install bulma diyerek kurabilirsin diyor. Burada şuradan terminal 1'e geçelim. Npm install bulma diyorum ve bunu buraya kuruyorum. Bulmayı kurduktan sonra main.js'e import ederek artık uygulamamızda etkin hale gelmesini sağlayabiliriz. Import bulma, tam bunun şey neredeydi ya? Şu şeye gidip bakalım. Node modules içerisinden bulmayı bulalım. Bulma css, bulma.css, tamam. Bulma css, bulma.css diyelim. Artık biz uygulamamızda bulma CSS'ten gelen class'ları, stilleri kullanabiliriz. Şimdi basit bir uygulama yapacağım. Başka bir component oluşturmayacağım ya da başka bir view oluşturmayacağım. Bütün uygulamamı app.vue üzerine yapacağım. Ama bir sonraki CRUD API videomda bayağı bir şey yapacağız yani. Birden fazla component oluşturacağız. API'larla iletişime geçeceğiz. Kendi oluşturacağımız API ile. Şimdilik bu burada açık kalsın çünkü ihtiyacımız olacak. Bir tane buraya div oluşturuyorum. Hatta şuraya açalım da canlı görelim. Buraya div oluşturuyorum ve bunun buraya oluşturmuyorum çünkü burası script'in içi. Template'ın içerisine oluşturuyorum. Div oluşturuyorum. Class olarak da content veriyorum. Bulmadan gelen bir class, içeriği ortalamamıza yarayan bir class. Şimdi ben bir tane input kutusu istiyorum. Oraya to do'mu yani görevimi yazacağım bir input kutusu. Buraya gelip form yazsak.
Bakalım nasıl bir şey bulacağız. Şuradan forma basalım. General'a girelim. Burada çeşitli formlar var. Aslında bu işimi görür. Zaten sadece bir tane ihtiyacım var input'a. Bu divin içerisine bunu yapıştırıyorum buraya, bir kaydedelim. Kaydettikten sonra bakalım nasıl gözüküyor. Burada şu label'ı to do haline getirelim. Daha sonra bu input kısmına placeholder'a da buraya görevimiz gelecek. Mesela ödev yap. Ödev yap diyelim placeholder'a. This is a help text'i silebiliriz. Buna ihtiyacım yok. Onun dışında content'in altına bir tane h1 deyip intro to Vue 3 diyorum. Bunu buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi yazı, font falan hepsi bunların stilli geliyor. İşimiz kolaylaşıyor. Yani CSS ile vakit kaybetmeyeceğiz. Onun dışında bunun altına da bir tane buton koyuyorum. O da formumu submit etmek için. Onu da nereye koyacağım? Şunun hemen altına buton koyuyorum. Ve class olarak bulmadan gelen buton class'ını rengini de sarı yapmak için is warning class'ını verip kapatıyorum, kaydediyorum. Gördüğünüz gibi sarı bir buton geliyor. Altına da ekle diyorum. Şimdi benim burada yapmak istediğim şey ne? Buraya bir görev yazıp ekle dedikten sonra to do'mu ekleyip burada göstermek. Şimdi gelelim Composition API'ya. Composition API, öncelikle setup fonksiyonundan bahsedelim burada. Bu setup fonksiyonu nedir? Ne işe yarar? Setup fonksiyonu içerisine bir tane return alır. Bu return'ün içerisine gönderdiğimiz değişkenler, gönderdiğimiz fonksiyonlar, gönderdiğimiz her şey bu template içerisinde kullanılabilir hale gelecek. Peki ben bunu burada nerede kullanacağım? Setup'ın içerisine ref kullanarak reactive değişkenler tanımlayacağım. Mesela ilk değişkenim olan to do. To do'yu buradaki input'u izlemek için kullanacağım. Yani ben buraya bir şeyler yazdığım zaman, ödev yap yazdığım zaman benim burada tanımlamış olduğum reactive değişkenim otomatik olarak buradaki input'la güncellenmiş olacak. Bunu React'teki use state olarak düşünebilirsiniz ref'i. Mesela tabii önce ref'i import edelim şuradan. Import <clears throat> ref from Vue diyorum buraya. Bunu import ettikten sonra setup içerisine değişkenlerimi tanımlayabilirim. Mesela const to do diyorum. To do dediğim şeyi ref'le sarıp içerisine initial state'i, yani ilk değerini vereceğim. Aynı React'in use state'i gibi. Use state'te de bir tane değişken tanımlıyorsunuz. Daha sonra onun bir tane set fonksiyonu tanımlıyorsunuz mutasyon yaratmak için. Daha sonra da use state deyip ilk değerini veriyorsunuz. Bu durumda benim vereceğim ilk değer boş bir string olacak. Çünkü boş bir string o yüzden.
Bu ref buradaki to do'yu sarıyor. Ne demek sarıyor? Ben artık bu setup içerisinde to do'yu tekrar kullanmak istediğimde to do'nun değerine erişmek için to do.value'yu kullanacağım. Yani direkt to do diyerek erişemiyorum. Ref bu içerisine verdiğimiz değeri sarıyor. Ve aynı zamanda buraya yazdığım, setup'a yazdığım herhangi bir şeye template içerisine erişmek için return'ün içerisine koymam gerekiyor. Ben bu to do'yu burada yazdım. Return ettikten sonra artık bu template içerisinde to do'yu direkt kullanabiliyor olacağım. Peki kullanmak istediğim yer neresi? Buradaki input'u izlemek. Buraya yazdığım input'un değerini buradaki to do'ya aktarmak, bağlamak. Burada da şu input'un yanına gelip v-model'ı kullanabilirim. V-model dedikten sonra içerisine to do'yu veriyorum. Buradaki to do ne aslında? Benim burada return ettiğim to do. Bunu verip v-model'la input'un içerisine koyduktan sonra artık buraya yazdığım değer benim buradaki to do'm olarak güncellenecek. E peki biz bunu nasıl göreceğiz? Hemen bu div'in altına gelip bir tane h1 açıyorum. İçerisine de to do'yu verirsem o zaman bir şey yazdığımda to do'nun değişip değişmediğini görebilirim. Gördüğünüz gibi yazdığım an tekrar güncelleniyor. Yani aslında bunu use effect'in dependency kısmı olarak düşünebilirsiniz. Ne zaman dependency kısmına girilen bir şeyin değeri değiştiğinde fonksiyon tekrar çalışıyordu. Bu da aynı şekilde benim buraya verdiğim değer değiştiğinde, yani v-model'ın içerisine verdiğim to do değişiyor. Benim buradaki reactive değişkenim de değişiyor. Yani evet, şimdilik bu bu kadar. Ama reactive dışında dünya kadar şey var. Mesela aynı zamanda ref dışında dünya kadar şey var, düzeltiyorum. Reactive var. Peki reactive ne? Reactive, fark ettiyseniz burada biz to do'ya sadece bir değer verdik. String, number gibi primitive type'ları atayacaksak değişkenimize o zaman ref kullanıyoruz. Ama bizim değişkenimiz bir obje olacaksa mesela const to do 2 deyip buna reactive dedikten sonra ben buraya çeşitli şeyler paslayabiliyorum. Burada da reactive'i kullanıyoruz ki bu videoda bunu kullanmayacağız. Bu videoda ref bizim için yeterli. Peki ben to do'larımı tutacağım. Nerede tutacağım? Boş bir array'de ilk değeri boş bir array olan const to do's diye bir tane değişkenimde tutacağım. Bunu da ref deyip boş bir array olarak ilk değerini verebilirim buna. Ve bunu burada import etmeyi unutmayalım. Şimdi buraya yazdığım to do'yu benim buradaki array'ime eklemek için gereken bir fonksiyon var. O fonksiyonu yazalım. Fonksiyonumun adı add to do olsun mesela. Add to do ne yapacak? Alacak bizim to do'muzu array'e ekleyecek.
İçerisine iki tane özellik atacağım. Bir tanesi yapılıp yapılmadığı, yani to do'muzun yapılıp yapılmadığı. Diğeri de to do'muzun içeriği, yani yazdığımız görev. Todos nokta value nokta push diyorum. Çünkü burada dediğim gibi ref'le bir şeyi sardığımız zaman bunun değerine erişmek için, yani bu durumda boş bir array'e erişmek için todos ya da değişken ismi neyse nokta value diyorum. Bu artık benim boş array'im. Nokta push dedikten sonra da içerisine pushlamak istediğim objeyi tanımlayabilirim. Dediğim gibi yapılmış mı yapılmamış mı onu tutacağım. Onun için ilk özelliği olan done'a direkt default olarak false veriyorum. İkinci özelliği olan content'e de yukarıdaki to do'yu veriyorum. Yani to do nokta value oluyor bu durumda. Çünkü dediğim gibi bu setup içerisinde buradaki reactive değişkenlerin değerlerine ulaşmak için nokta value'yu kullanmamız gerekiyor. Add to do'yu da buraya yazdık. Yukarıda kullanabilmemiz için bunu burada return etmemiz gerekiyor. Bunu burada return ettik. Şimdi burada bizim bir input kutumuz var. Bir tane de butonumuz var. Buna type submit diyorum ve ben bunların hepsini bir tane formda saracağım. Şu h1'ın altına gelip form diye formumu oluşturuyorum. Buradan buraya kadar sanırım böyle, değil mi? Aynen. Bunu formumun içerisine alıyorum. Tamam. Bunları formumun içerisine aldım ve butonumun tipi de submit olarak burada verdim. Peki ben nasıl handle'layacağım? Formumda submit eventini handle'layacağım. Onun için de burada gönderdiğim add to do fonksiyonu çalıştıracağım. Şimdi form dedikten sonra biz HTML elementlerindeki eventleri kullanmak için Vue'da yapmamız gereken şey basit. Buraya add koyduktan sonra mesela click eventi için direkt click yazabilirim. Submit eventi için submit yazdığım zaman karşısına da çalıştırmak istediğim fonksiyonu, yani burada return ettiğim add to do fonksiyonunu buraya koyacağım. Bunu da kaydediyorum. Yani bundan sonra buradaki formda submit eventi gerçekleştiğinde, buradaki butona tıklandığında add to do fonksiyonum çalışacak. Add to do fonksiyonum ne? To do's array'ine burada yazdığım görevi ekliyor. Bunu çalıştırmış olacağım. Peki array'e ekleyeceğiz ama nerede göstereceğiz to do'larımızı? Onun için de her bir görev için bir tane kart render edelim. Buradan bulma.io'ya gelip kart yazalım. Bakalım bize uygun bir kart bulalım buradan. Şu en üsttekini alıp şu resmi falan filan silip şey yapabilirim.
Ya da direkt bunu mu alsam? Ya direkt bunu alalım ya. Şuradan alalım şunu. Şu formun altına gelip bunu yapıştıralım. Şimdi gereksiz yerleri silmem gerekiyor. Şimdi bu en üstteki kart, bu card image'ı sileceğim. Buna ihtiyacım yok. Şu figürü de siliyorum. Bu figüre de ihtiyacım yok. Şunu açalım. Kaydedelim bakalım nereye kadar geldik. Tamam. Şu content'e de ihtiyacım yok. Bunu da kaldırıyorum buradan. Ne kaldı geriye? John Smith, John Smith kaldı. Bu John Smith yerine to do'muz yani görevimiz altına da yapıldı mı yapılmadı mı onu yazacağım. Dolayısıyla bunları silmiyorum. Bunlar kalabilir. Yalnız bu butonla çok bitişik oldu. Şu karta margin'e 5 verelim. Tamam, 6 aldık. Hatta margin x eksende de 5 verelim. Yanlardan da biraz şey olsun. Şu an güzel gözüküyor. Tamam. Şimdi benim array'im var. Array'imin içerisinde de bir sürü görevlerim var. Bu görevleri bu kartlarda göstereceğim. Birden fazla kartım olacak. Bunu Vue'da nasıl yapabiliyorum? Şöyle yapabiliyorum. Benim burada ana şeyi bulmam gerekiyor. Ana div'i bulmam gerekiyor. O da buradaki class'ı card olan div'im. Burada da v-for'u kullanabilirim. V-for içerisine ne alıyor? To do in to do's. Yani to do's array'i içerisinde, burada return ettiğim to do's array içerisindeki her bir eleman için, her bir to do için buradaki kartı render edeceğim. Böylece ne kadar görevim varsa o kadar kartı ekranda görmüş olacağım. Fakat şöyle bir sıkıntı var. V-for aynı map fonksiyonu gibi unique bir ID istiyor. Peki benim bu durumda unique ID'm ne olacak? Database falan kullanmadığım için mesela MongoDB ile yapıyor olsaydık direkt unique bir ID'yi MongoDB bize zaten veriyor. Ama onun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya bir ID tanımlarız ve date.now dersem buna o zaman unique bir ID olmuş olacak benim için. Çünkü sadece oluşturulduğu zaman tam o anki zamanı alacağım. O yüzden unique bir değer olacak elimde. Bunu da nokta key diyorum ve buraya to do nokta id diyorum. Bunu buraya veriyorum. Buradaki nokta bind etmek. Bind ediyoruz aslında bunu burada. Sanırım şu an eklediğimiz to do'ları görebiliyor olacağız ya da göremiyor olacağız. Çünkü bunları daha değiştirmedik. Şimdi ilk yere ne gelecek? To do'mun içeriği, görevim. To do nokta content. İkinci yere ne gelecek? Yapılıp yapılmadığı. Onu da şöyle yapabiliriz. Done deyip iki nokta üst üste koyup to do nokta done diyelim. Bunu da burada sergileyelim ve kaydedelim. Şimdi bir deneyelim. Ödev lan, bunu silmeyi unutmuşuz şuradan. Şunu şuradan kaldıralım hemen.
Ödev yap. Ekle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi sayfa yenilendi. Çünkü bir formu submit ettiğimiz zaman default olarak sayfa kendini yeniliyor. Bunun önüne geçmek için normalde submit eventini alıp event.prevent default diye bunu engelleyebiliyorduk ama Vue'da bu daha kolay. Buradaki submit event'in yanına gelip .prevent dersem artık submit edildiğindeki sayfa yenilenme olayından kurtulmuş olacağım. Mesela ödev yap diyorum, ekle diyorum, ödev yap geldi. Yapıldı mı false. Yürüyüşe çık. Ekle. Bu da geldi. Done false. Ama şurada to do'yu ekledikten sonra bu input'u sıfırlamak istiyorum ya. Onu bir düzelteyim. Nerede ben? Add to do fonksiyonum burada. Pushladıktan sonra to do nokta value'yu boş bir string olarak set edeceğim ki submit dedikten sonra input kısmım boşalsın. Ödev yap sıfırlandı. Guess sıfırlandı. Güzel. Şimdi bu fonksiyonları implement ettik. Başka neler yapabiliriz? Başka yapabileceğimiz şey, üstüne tıkladığım zaman görevin yapılmış olarak değiştirilmesi, görevin üstünün çizilmesi ve done kısmının da true olarak değiştirilmesi. Şimdi bunu yapabiliriz. Bunun için bir fonksiyon yazalım. Bu add to do'nun altına gelelim. Fonksiyonumuzun adı ne olsun? Function done olsun fonksiyonumuzun adı. İçerisine bir tane to do alsın. Daha sonra yapmak istediğim şey to do nokta done'ı olduğu halin tersine set etmek. Yani ünlem to do nokta done deyip yapılmışsa yapılmamış, yapılmamışsa yapılmış olarak set etmek. Daha sonra bu fonksiyonu burada return edelim. Done diyelim. Tamam. Şimdi benim şeyim nerede? Content'im burada. Ben bunun üstüne tıkladığım zaman bu işlemi gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden buraya gelip click event'ine done değil mi fonksiyonu da? Aynen. Click event'ine gelip done fonksiyonunu veriyorum. Yani ben buna bastığım zaman, to do'ma bastığım zaman, content'in olduğu paragrafa bastığım zaman o zaman buradaki done fonksiyonu çalışmış olacak. Peki nereden anlayacağız çalışıp çalışmadığını? Üstünü çizebiliriz. Yazdığımız to do'nun üstünü çizebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Bir tane style yazalım şurada. Mesela class'ı done olsun. Done class'ında da text decoration'ı Ne vereceğim ya? Line through. Aynen, tamam, hatırladım şimdi. Line through vereceğim. Üstü çizilecek. Peki ben bu class'ı ne zaman ekleyeceğim? Benim done'ım, yani to do'mun done özelliği doğru olduğu zaman ben bu class'ı ekleyeceğim. Onu da nasıl yapacağız? Burada fark ettiyseniz bind ettik. Key'i bağladık burada. Şimdi burada da bir tane class'ı bağlayacağız. Fakat özel bir durumda, sadece benim to do'mun done özelliği doğru olduğu zaman. İki nokta üst üste koyup class dersem bir class'ı ekle, bind et demiş olacağım. Buraya da bizim istediğimiz durumu yazacağız. Done to do nokta done. Yani to do nokta done true'ysa, benim görevim yapılmışsa o zaman done class'ını buradaki paragrafa eklemiş olacağım. Aynı zamanda şunu unuttuk. Burada done fonksiyonu nasıl tanımladık? İçerisine to do alıyor şeklinde tanımladık. O da buradaki to do olacak. Bu to do'yu içerisine alacak ve class'ının üzerinde mutasyonlar yaratabileceğiz. Ve üstüne tıklanabilir bir şey olduğunu göstermek için buraya bir tane daha class yazalım. Bunun class'ı da adı ne olsun? Cursor olsun. Cursor pointer diyorum buna da. Bu class'ı da buradaki paragrafa ekleyebiliriz. Cursor. Kaydettim. Deneyelim bakalım. Ödev yap. Koş. Basket oyna. Selam. Ödev yapın, aynen. Ödev yapın üstüne bastım gibi burada eklediğimiz stil buraya eklendi ve done özelliği true olarak değiştirildi. Aynılarını diğerleri için de yapmamız mümkün. Bu da güzel bir özellik oldu. Bu videoda neler öğrendik? Buradaki ref'i kullandık. Ref reactive bir değişken yaratmamızı sağlıyor ve ilk değerini burada veriyoruz. Daha sonra bu ref'i burada işte değiştirebiliyoruz, oynayabiliyoruz. Burada fonksiyonlarımızı yaratıyoruz. Buradaki setup içerisinde. Bu setup içerisinde yarattığımız fonksiyonları aynı diğer değişkenler gibi burada return edersek burada çeşitli eventlerde kullanabilir hale geliyoruz. Composition API bu şekildeydi. Tabi daha çok şey var ve onlar diğer videoya kalacak. Öğrendiğimiz diğer şeyler v-for. V-for bu array'in her bir elemanı için bize bir tane kart bastırmamıza yarıyor. Ve v-for bir tane key alıyor. Key'ini de burada bind ettik. To do.id dedik. Onun dışında v-model'ı nerede kullandık? Tek taraflı bir binding yaptık burada. Buraya yazdığımız input'u aldık. Burada yarattığımız to do'ya atadık. Böylece to do'nun değerini sürekli buraya girdiğimiz input'la kontrol edebiliyor hale geldik.
Onun dışında eventleri nasıl handle'layacağımıza baktık. Burada güzel bir prevent olayı var. Hatta sadece prevent değil, burada bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Syntax'ı kolaylaştırıyor. Burada bir tane class ekledik. Bu iki nokta üst üste ekleme, bind etme. Bu class'ı eklemek için buraya da bir tane logic koyduk. Hangi durumda? To do noktadan true'ysa o zaman done class'ını, burada yazdığımız done class'ını buraya implement ettik. Peki implement edince ne olacak? Buradaki text decoration line through olacak ve üstüne bastığım zaman gelen class'la birlikte buraya gönderdiğim görevimin üstü çizik olacak. Bu şekilde. Bu videoda bahsetmek istediklerim bunlar. Daha ekleyebileceğimiz bir sürü fonksiyon vardı bu arada. Hepsini sil, bir tanesini sil, düzenle. Bunların hepsini yapabiliriz. Yapabilirsiniz aynı zamanda. Bir sonraki videoda Vue, MongoDB ve Express ile CRUD API yapacağız. Bunların hepsinin üzerinden geçmiş olacağız zaten. Yaratacağız, düzenleyeceğiz, sileceğiz. Diğeri neydi lan? R ne? Evet. İşte evet. Bir dakika ya. Create, update, delete, read. Aynen. Get. Get var bir de. Onu unuttum. Bunların hepsinin üstünden geçeceğiz. Bu video böyle bir giriş videosu oldu. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.